Numaralanmış cümlelerin hangilerinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Tiyatroya hayatlarını adamış sanatçıların basit dizilerde bile rol alamaması acı bir durum. Şimdi bu cümlede virgül gereksiz kullanılmış. Bunun nedeni şudur. Sanatçılar ifadesi tamlayan eki almış. Yani bu bir tamlayan. Rol alamaması ifadesi ise fiilimsi grubudur. Aynı zamanda tamlanan eki almış. Yani bu da bir tamlanan. Yani sanatçıların rol alamaması ifadesi belirtili isim tamlamasıdır. Bir cümlede arkadaşlar tamlayan ile tamlanan arasında asla ve asla virgül kullanılamaz. Dolayısıyla burada bir hata yapılmış. Bu cümleyi aldık. Belli bir yetenek gerektiren sanat, duyguların, hayallerin ve farklı ruh hallerinin değişik yansımalarının ürünüdür. Şimdi bu cümlenin öznesi şuradan başlar. Duyguların, hayallerin ve farklı ruh hallerinin değişik yansımalarının ürünüdür. Burası yüklem. Bu yükleme kim ya da ne sorusunu sorduğumuzda şu cevabı alırız. Belli bir yetenek gerektiren sanat. Burası da özne. Şimdi bu işin kısa yolu şu. Bir cümlede arkadaşlar özneden sonra ya virgül kullanılır ya da noktalı virgül kullanılır. Özneden sonra asla ve asla iki nokta kullanılmaz. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır. Böyle bir durum söz konusu değil ise özneden sonra virgül kullanılır. Şimdi bu cümleye baktığımızda duyguların, hayallerin, ruh hallerinin ifadelerinin eş görevli olduğunu görürüz. Zaten bunların arasında virgül var. Dolayısıyla özneden sonra iki nokta değil noktalı virgül kullanılmalıydı. Bu cümlede hata yapıldı. Dolayısıyla bizim cevabımız 1 ve 2 numaralı cümleler, yani A seçeneği oldu. Diğer cümlelere bakalım. Toplumları bir arada tutan, kültürün en önemli taşıyıcısı olan ve hayatımızı kolaylaştıran vazgeçilmez bir kavram vardır. Dil. Şimdi burada o kavram açıklandığı için, dil denildiği için açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Yani burada bir sıkıntı yok. Bir kavramdan bahsedildiği için dil denip o kavram söylenmiş oldu. Artık başka bir şey söylenmeyecek. Dolayısıyla bunun sonunda noktanın kullanılması da doğru. Ayrıca toplumları bir arada tutan, kültürün en önemli taşıyıcısı olan, hayatımızı kolaylaştıran ifadeleri dikkat ederseniz sıfat fiil grupları, yani bunlar eş görevli, bunların arasında virgülün kullanılması doğru. Yani bu cümlede bir hata yok. Sürekli yanı başımızda olan, çoğu zaman görmezden geldiğimiz büyüklerimiz bu hayattan göçtüklerinde öyle yalnız kalırız ki, dikkat ederseniz burada bir vurgu var ki bağlacıyla yapılmış. Yani burada bir ünlem anlamı var. Dolayısıyla cümlenin sonunda ünlem işaretinin kullanılması doğru.
Ayrıca öyle yalnız kalırız ki dendikten sonra cümlenin daha devamı var anlamı ortaya çıkıyor. Yani henüz söylenmemiş şeyler var. Yani cümle anlam olarak tamamlanmadı. Dolayısıyla bunun ünlemli 3 nokta şeklinde kullanılması doğru. Arkadaşlar ÖSYM bunu 2019'da sordu bu şekilde, haberiniz olsun. Ayrıca sürekli yanı başımızda olan büyüklerimiz çoğu zaman görmezden geldiğimiz büyüklerimiz. Bu ifadeler eş görevli. Dolayısıyla bunun sonunda virgülün kullanılması da doğru. Yani bu cümlede de hata yok. Bunu da geçtik. Edebiyat denilen sanat dalı kültürel değişmelerden, dildeki farklılaşmalardan ve dini unsurlardan kolaylıkla etkilenir. Etkilenir yüklem, etkilenen ne? Edebiyat denilen sanat dalı. Burası özne. Şimdi bu özneden sonra noktalı virgül var. Bunun nedeni şu: kültürel değişmelerden, dildeki farklılaşmalardan ve dini unsurlardan ifadeleri eş görevli. Bunların arasında virgül var. Özneden sonra eş görevli ifadeler gelirse özneden sonra noktalı virgül kullanılır. Yani bu cümle şurada daha önce söylediğim yapıya uygun. Dolayısıyla burada sıkıntı yok. Ayrıca cümle anlamca tamamlandığı için cümlenin sonuna nokta kondu. Burada da sıkıntı yok. Yani bu cümle de hatasız. Cevabımıza 1 ve 2 yani A seçeneği dedik arkadaşlar.